Evde erkeğin olması son derece gerekli. Bunu bir fiil biliyorum. Şuraya bir erkek resmi koy, bu eve girmiyor erkekler. Sevgi dokunmaktır. Eğer dokunmuyorsan o kişiyi sevmiyorsun demektir. Sevmeyen ne dokunur ne dokundurtur kendisine. Biseksüel hem kadından hem erkekten hoşlanıyor. Bunu anlamak için çok zor. Ama mesela gay mi diye bakıyorsun adama ama hiçbir şekilde şey sesiyle, hareketleriyle hiç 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 anlamıyorsun. Hani kadınlara bakıyor normal bir erkek gibi, tamam. Ama aynı şekilde erkeğe de bakıyor. O zaman işte ona biseksüel diyoruz. Aseksüel ne erkek ne kadın seksi katiyen kabul etmiyor. Onda da çoğunlukla şey çıkıyor problem, evlilerde bilhassa yapamama çıkıyor yani. Onun ismi, doktor ismi var ama ben şu anda hatırlayamadım. E, yapamıyor adam. Yani karısı onu rezil etmemek için içine atıyor. Adam bunun, bunu duyarsa kendini yerden yere atıyor. Vay ben erkek değilim. Halbuki erkek de bu değil ki. Yapamayan insanların türlü çeşit problemleri var. Ya küçükken başına bir kaza gelmiş oluyor. Yahut işte ne bileyim bir kadınla beraber yaşarken yapamadığı için kadın onu rezil ediyor. Ya da daha evvel evlenmişse ki böyle bir sebepten ayrılmışsa bir daha hiç evlenmiyor. Yani psikiyatrda, psikolojide veya psikologdan şey alması gerekiyor. Servis alması gerekiyor. Yani imkanı yok, başka türlü iyileşmiyor. Öyle birine, öyle biri gelmişti. Kız arkadaşı diyor ki Selin Hanım, biz arkadaş mıyız, sevgili miyiz? Allah Allah. E, ne yapıyorsunuz? Çıkmıyor musunuz? Yani flört etmiyor musunuz? Evet, ediyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Son derece iyi anlaşıyoruz. E ne elimi tutuyor, ne bana sarılıyor, ne öpüyor, ne yanağımdan öpüyor.
Yatak hepten yok diyor. Şimdi ne yapayım ben buna? Ben ne söyleyeyim kardeşim? Yani adam rahatsız. Dedim ki git doktora gitsin. Bir sürü doktor var bu konuda. Hatta Levent'te bir tane, İstanbul'da Levent'te bir şey var. Dördüncü Levent'te mi nedir? Bir e, hastane gibi böyle küçük bir klinik var. Orada bunlara bakıyorlar. Nedenini arıyorlar. Ama böyle bir yara almış bir erkek katiyen yapamıyor sonra. Çok zor, çok. Ve elmalarla armutları karıştırıyor. Ben çocuklarımı çok seviyorum. Demek ki diyorum içimden, çocuklarına kadar olan devrede normalmiş. Peki ne oldu sonra? Zorla ağzından aldım adamı, zorla. Dedi ki bir kadınla çıkmıştım, kadın bana böyle geldim. Ha, yaşıyormuş beraber. Geldim evde yatakta bir kadınla gördüm onu. Şey, bir karımı, yani daha doğrusu sevgilimi bir erkekle gördüm. Ondan sonra ne olduğunu bilmiyorum yani. İyi ki öldürmeye öldürmeye kalkmadı falan. Kadın bir de onu aşağılıyor. Hem kel hem fodul derler böylesine yani. Sen kalk bu kadar e, ahlaksızlık yap. Ondan sonra da kalk şeyde. Yani sen zaten şöyleydin de böyleydin de. De e, psikiyatra yolladım. Başka bir şekilde yapamam ki. Ben de yaparım ama erkek erkeğe daha iyi anlatır. Bir erkek doktoruna git dedim. Yani bir erkek olsun. Çünkü daha rahat anlatırsın. Çok büyük bir şey yapıyorlar bunu. Hadise yapıyor erkek milleti. Yapamamak gibi bir hadiseyi. Ama bununkisi daha ziyade psikolojikti. Ve şey yapmış yani bu konuda imkanı yok. Ee, yaklaştırmıyor kadını. E, ayrıldılar herhalde yani. Her kadın bunu kabul etmeyebilir. Kocası daha sonra bu hale gelmişse kabul ediyor kadın. Mesela bir kaza geçiriyor, yapamıyor. Kadın bunu rahatlıkla kabul ediyor. Ama baştan bu şekilde bir arızası olanla kimse gitmek istemiyor. Bir sürü sebep var. Bir, daha evvelki videolarımda çekmiştiniz. Kadın kadın olduğu zaman erkekler tarafından bir kere hele böyle ayrılmışsa e, ya da e, mutlu değilse kadın, zaten ona yanaşıyorlar. O güzel gözlerin niçin ağlıyor, seni kim kırdı filan diyerek yaklaşıyor. Kadın da ona anlatıyor. Ondan sonra o oluyor, bu oluyor. Bir kere bundan korkuyor. İkincisi yalnızlıktan korkuyor. Yani çoğu zaman gelen ben yalnızım, kocam geç geliyor eve falan diyor. Ben de diyorum ki arada sırada da olsa Yani evde bir erkek var. Evde erkeğin olması son derece gerekli. Bunu bilfiil biliyorum. Şuraya bir erkek resmi koy, bu eve girmiyor erkekler. Neden? Çünkü kocası var. Yani ayıptır söylemesi, eşim vefat edene kadar yollarda filan tamam gizli gizli bakarlardı ama kimse bana direkt olarak böyle sarkmazdı. Adamcağız vefat etti. Aa, ağzım açık kalmaya başladı. En yakın arkadaşlar. Ya seni kınıyor veya saygısızlık yapıyor içeriye girdiğin zaman, ne bileyim aa hoş geldin demiyor, elini sıkmıyor. Sana böyle o alelade bir kişiymiş gibi davranıyor ya da karısından fırsat bulursa sarkmaya başlıyor. Yani her ikisi aşağısı sakal yukarısı bıyık. Ondan korkuyor. Üçüncüsü parasızlık, korunmazlık. Çünkü bir kadın yalnızlıktan koru, her kadın yalnızlığı istemez. Yanında birisi olsun ister. Ee, sevgi ister, şefkat ister. Ee, dediğim gibi sarılmak. Sarılmak dünyaca artık kabul edilen bir vaka. Şöyle sarılacaksın, böyle böyle bu şekilde. Ama erkek ama kadın, anneannem derdi ki bana sarılsanıza. Zavallı kadına sarılırdık ama böyle böyle yapardık. O anlardı ki hani laf olsun diye soruyor. Şimdi diyorum ah ya Rabbi, yani nasıl bilemedik. Ama ben dahi sarılmanın çocuklar da istiyor. Sevgi dokunmaktır. Eğer dokunmuyorsan o kişiyi sevmiyorsun demektir. Sevmeyen ne dokunur ne dokundurtur kendisine. Katiyen. Onun için sevginin alameti farikası sarılmaktır. Ama candan sarılmak. Öyle lava diye arkadan na. Çocuk da anlar onu, kadın da anlar, sevgilin ele hepten anlar. Sonra el ele tutuşmak da bir yakınlıktır. Yani insan sevgilisiyle mi illa el ele tutuşur? Hayır. Arkadaşıyla da tutuşabilir. Ama erkekler daha çok koluna girmesini istiyorlar. Şimdi ben buradan ameliyat oldum ya, herkes bana kolunu uzatıyor düşerim diye, ki bu bir vakaydı daha evvelki günlerde, zamanlarda. Elini tutayım desem kimse, herkes hemen kolunu uzatıyor. Yani el, el tutuşmak da bir yakınlıktır. Evet, ama dokunarak zaten ilerleme olur. Sen dokunma ama best friend ol. Neye yarar o ya? Hiçbir şeye yaramaz. İçi kof, yapayalnız kalırsın. Yalnızlık duyarsın. Her şey vardır ama dokunma yoktur. El ele tutuşmak, sarılmak. Yatmaktan vazgeçtim. O en son geliyor. Kadınların aklına en son gelen şey. Onların istediği korunmak, sevilmek, okşanmak, güzel iltifatlar duymak. Ne bileyim ben, e, şefkat çok önemli. Bunlarla kadın milleti en iyi şekilde tavlanır. Ama anlar kadın yani. Kadın çok çabuk hisseder. Hakiki mi, fake mi hemen anlar. Ama ben şahsım itibariyle Şu anda dul yaşayan bir kadın olarak şahsiyetimle, her şeyimle hiç yalnızlık çekmememe rağmen bir erkeğin şefkatini arıyorsun. O şefkat çok önemli. Sana iyi davranacak, senden faydalanmaya kalkmayacak. Sana bir takım böyle yanında mesela açık saçık hikaye anlatmayacak. Bu saygısızlığa girer direkt olarak. Seversen o ayrı, ona karışmam ama sev diye bir kadına böyle bilmem neler söylemek. Bunlar güzel değil. Onun için istemiyor ama çoğunlukla da anne baba şey tutuyor. Mesela ben iki senelik evliydim. Amerika'da böyle yirmi yaşında gitmişim. İki tane çocuk, biri elimde, biri belimde. Ya Rabbi her şeye koşturuyorsun. Öğrenmemişim ki ben şey olarak kalacaktım okulda kalsaydım, evlenmeseydim. E, ne derler? E, yani öğretim görevlisi olmak üzere. Öyle kalkıp da evde nasıl yemek yapılır, ne yapılır bilmiyordum. E, benim kocam da yardım etmediği için kendi kendime dedim ki acaba ben bu adamdan ayrılsam mı? Ne yapsam, ne yapsam? Annem babamın ağzını aradım. Dedim ki yani mesela dedim Tunç'tan ayrılsam. Yani öyle bir şey düşünmüyorum ama gelsem ne yaparım? Bir psikolog olarak ben İstanbul'da otursam, o zaman babam askeri doktor. O Adana'daydı. Bana nasıl cevap yazdılar biliyor musun? Hayır, sakın ayrılmak yok. Farz et ki ayrıldın, o vakit bizim yanımızda oturacaksın. Nerede yani? Adana'da. Nasıl yani? Benimle aynı evde, başka ev olmaz mı? İki tane çocuk sizi rahatsız eder. Ne dediysem anlatamadım. Aman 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 dedim. Geç, Türkiye o zaman bu kadar ileride değildi. Boş ver dedim. Ne yapayım, ne yapayım? Hem kendimi çok mutlu edeyim, hem kocamı hem iki tane küçücük çocuğumu. Ve öyle de geldi. elli sene ya evli kaldık. Bir gün kavga etmedik. Benim annem diyordu ki, tabii bu kadar iyi kocan olsa herkes yapmaz. Ben bir ara bir dere, kardeşim şeye gidiyordu, Hawaii'ye gidiyordu. Ben San Francisco'daydık o zaman. Dedi ki abla gelir misin? Aa giderim, gelirim seninle. Gittik üç gün be, üç gün hepsi. Annem de oradaydı. Çocuklara bakar. Ayrıca bir babysitter, ayrıca Tunç. Ben geldim, ertesi gün annem gitti e, Türkiye'ye. Niye gidiyorsun? Ama senin kocan çekilir mi? Ne yaptın ya? Ne, ne yaptın kadına diyorum. Hiçbir şey yapmadım diyor. Ama diyor böyle diyor yanımda ben televizyon seyrediyorum, şarkı söylüyor diyor annem için. Bundan susar mısınız <laughs> falan. <laughs> Anneme sordum. Hani benim kocam dünyanın en iyi kocasıydı? Hani herkes onunla çok iyi geçinirdi? İşte böyle kadındır aileyi götüren. Hiç erkek bir şey anlamaz. Erkek evlenene kadar anacıdır, evlendikten sonra karı, karı köylüdür.
Eğer karşılıklı değilse korkunç bir ağrıdır. Açık ve seçik konuşayım. Hayatımda gençken üç kere aşık oldum. Üçüncüsü kocamla evlendim. Birincisi zaten on altı yaşında bebek, bir şey değil. Ama ikinci de karşımdaki böyle kendini beğenmiş soğuk bir nesneydi. Çok ağrı çektim. Sonra kafama dedim ki sakın ola ki aşık maşık olma. Karşılıklı olan her şey harika güzeldir. Sonu olsun olmasın. Ama eğer bir taraf seviyor, öteki sevmiyorsa, genelde kadınlar çok sever, erkekler affedersiniz hepinizden salaktır. Onlar sevmez, kendini alıştırmıştır yüz tane karıyla çıkacağım diye hiçbirine ba- bağlanmaz. Ben böyle görüp de seven vallahi çok az gördüm. Hep kadın milleti çok aşıktır. Ve e, o da çok ızdırap çeker. Müthiş ağrı çekici bir şeydir. E, onun için karşılıklı olması lazım. Belki kadınlara da tavsiye ederim. Erkekler gibi tutacaksınız kendinizi. Aşık olmayacaksın, aşık olmayacaksın. Ay bayılıyorum ona, ölüyorum onun için dedikçe bizim beynimiz ne yapıyor biliyor musun? Ha, bu beğeniyor. Halbuki kendisi söyletiyor sana. Yüksek sesle söyle, beyin ikinci kere etkileniyor. <laughs> Onun için canım aşık olmayacaksın. Harikulade sana düşkün olmadan kimseye aşık olmayın. Kadın veya erkek. Karşılıklı olursa evet. Tam tersi. Katiyen. Ben özellikle söylüyorum. Evliyse isterse dünyanın en harikuladesi. Ben zaten ayrılacaktım. Seni gördüğüm zaman hemen ayrılayım dedim. İnanma. Ayrılmaz. Erkek millete aşık olmadan karısını boşamaz. Katiyen. Onun için yuttururlar öyle. Aşığım da bilmem neyim de. Biz zaten ayrılacaktık. Aynesi iştir. Kişinin lafa bakılmaz. Ayrıl. Müsaitsen bakarım dersin. Bitti gitti. Bu kadar basit yani. Katiyen acı çekmeyin. Mazoistseniz çekin. Bu mazoist lafı var ya, televizyonda program yapıyordum. Mazoist kelimesini kullandım diye RTÜK az daha kapatıyordu. Ya dedim bu terim, şey terimi, doktor terimi, mazoist ne demek? Kendisine acı çektirten demek. Bunun neresi kapanacak? Zor bela RTÜK'ten kurtuldum. İlk ve son yani. Onun için mazoist yap olmayın. Kendinizi sevin, sizi sevecek, sizin kıymetinizi bilecek, size değer verecek, saygı gösterecek. Her zaman birinci derecede sizi kollayacak insanları seçin. Öbür türlü şimdi o mazoistlerin yerine başka laf çıkmış. Ne diyordu? Erkekler çok bilmem ne bu arada. Hepsine söylenip duruyor ya. Neyse öyle yok oymuş da yok buymuş da kardeşim arızalı insana bakmayın. Uzun lafın kısası. Baştan aşk da değil. Daha henüz hoşlanırken hemen vazgeçin. Arıza var, sen pır. Bu kadar basit.
Yol yakınken, aşık olduktan sonra ayrılamıyorsun. Ona rağmen seviyorum Selin Hanım dedi mi? Açıyorum ağzımı, yumuyorum gözümü. Tabii tatlı tatlı. Sen deli misin canım diyorum. Niye yapıyorsun öyle? Yapma. <laughs> Kıymetini bil. İşte böyle.